He he hepinize merhaba. Bugün sizlerle ee, bir şey yapmayacağız. Şaka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Gel Brawl Stars oynayalım. Ben Brawl Stars videolarını çekiyorum çünkü bilmiyorum nasıl e, kamerayı bana döndüreyim yani e, mesela güzel videolar yapma yapamıyorum, bilmiyorum yani. Doğrusu. Şimdi başla. Nani gelmiş ya oyuna. Nani. Oyuna Nani. Oha, kaç elması, üç tane mega kutu. Süper şey. Hmm. Ender. Simer Legendary oynuyor. Erkut mu? Erkut ne ara burada lan? Erkut ne arıyor burada ya? Neyse. Şuna bir tane istek atacağım diyeceğim de. Dur, ne zaman oyununu bitiriyor? Atarım. Erkut'la oynayalım birazcık. Ne bir de bir atlamışım. Ne bu? Alo. Aa, burada şeymiş. Mega kutu. Hadi ne çıkıyor? beş yazdı. Abi ya. Abi ya. Oh. Daha çok var. İzleyelim onu nasıl oynuyor. Hı. Piper. Lan şu an oyunda. Gelir gelmez ölüyor lan. <laughs> Hastayım ya. Onlar şu an kazanıyor. Yani kırmızılar şu an kazanıyor. Onlarda sekiz var. Onlarda da yedi var. Erkut şimdi yakına gelmese fazla alacak hepsini ama ultisini kullan. Oo, çok fena ultisini kullandı bu arada. Kırmızı katım kazanıyor.
Hadi Erkut. Die Beste. Ohay. Adamlar yarısını aldı onun. Yani mavi takım, yani Erkut çok fena yarılarını aldı onun. Bunların. Hayır ölme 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 ölme. Zaten ölse bir şey olmayacak. Aldılar. Dur çıkalım. Onu istek atır. Gir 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 gir. Attım. Ya bu fake Y B C. Erkut video çekeyim. Ne yapıyorsun? Erkut video çekeyim. Alo. Alo. Dur. Alo yazacağım. Aa. Oh tamam. Abi videoda vid unuttum videodayım ya. Ya oğlum alıyorlar lan beni. Adamlar güzel iş biliyor. Şey olmasa şimdi. Neydi adı? Abi alıyorlar ki, alıyorlar ki.
Onları alırsak aldık. Allah. Hadi. on. on iki. Piper. Aldık, maçı aldık. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.